Hepinize tekrardan merhabalar. Merhabalar. Pardon. Ee, bu şekilde. Bugün diğer hesaplarıma bakacağız. Bildiğin gibi, bildiğiniz gibi ben de <clears throat> normalde hiper şarj yok. Ama gördüğünüz gibi kahramanla ne hesap. Normal hesabıma bir göz atalım ilk öncelikle. Normal hesabımda bu şekilde falan var. Ee, bu şekilde otuz dokuz tane karakterim var. Mina falan. Şu taşı. Yani bir dakika. Şevklems. Jim. Ee, yok Şenk. Şevklerimiz burada mı? Var mı Şevklerimiz? Ha evet. Varmış. Ama bir seviye falan var. Neyse. Zaten kulübüm Red Angels. Bilirsiniz. <laughs> Bilmiyor da olabilirsiniz gerçi. Neyse. Bu video kısa bir video olur mu bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Bu ESECO Doğuma hesabımı bildiğiniz için diğer hesabıma geçeceğim. Hayır. Um, şu şekilde. Böyle ya da aa, şunu göstereyim. Ya bak. Neyse. O kadar iyi sayılmam bu. Ne? Aa! Niye zaten açabiliyormuşuz? Geri zekalılar o kadar para verdiler. <laughs> Trunk'ı da böyle açmıştım zaten. Yani. Bu şekilde. Başka bakabileceğim bir şey var mı? dokuz watt. Hmm, evet burada. Hiper Dynamite'ım var.
Uykum geldi biraz. Ha, bu arada benim okuldan arkadaşımın bir de onun kuzeninin hesabına abone olabilirsiniz. Okuldan arkadaşımın ismi Çınar. Yani kanalının ismi Çınar Aydemir. Çınar Aydemir ama Çınar Aydemir birleşik olarak. Orada bir tane videosu var. Orada zaten kuzeninin kanalının da şeyini, ismini veriyor. Oradan da onun kanalına abone olabilirsiniz. Yani bilmiyorum, isterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Siz nasıl isterseniz. Yani zorlama yok. Bana da abone olun demiyorum zaten. Soru cevap bu arada gelmeyecek fazla. Hatta hiç gelmeyebilir bile. Diğer hesabıma geçeyim. Çünkü yani pek bir yorum yapılan yok. Eğer yorum yapacaksanız bununla bir bana hakkında bir şeyler sorabilirsiniz. Bilmek istediğiniz şeyler. Yüzümü göstereceğimi sanmıyorum zaten. <clears throat> Zaten normal. Çünkü ben nasıl yüzümü göstereceğimi bilmiyorum bile daha. O uygulamayı indirdim sanmıyorum. Neyse. Aa, şu şey nasıl yazıldığını söylemiş miydim? Ee, şöyle tekrar söyleyeyim nasıl yazıldığını. Çınar Aydemir. Çınar Aydemir Ç ile. Çınar Aydemir ama büyük harflerle yazmanıza gerek yok. Çınar Aydemir birleşik, tamamıyla birleşik, hiç boşluk falan koymayın. Yüzünde bereli, bir tane bere olan ama ağzı açık olan bir fotoğrafa sahip. Kapak fotoğrafına sahip. Orada bir tane videosu var. Merhaba diye. Merhaba YouTube diye. Başka şey atmasıysa tabii. Video atmasıysa tabii yani nasıl desem. Abone olabilirsiniz ona. Abone olun da. Çok iyi içerikleri sahiptir kendisi. Hedefim bu arada yüz abone. Ondan sonra bilmiyorum geri döneceğim mi. Zaten amacım para değil. Para daha hiç kazanamadım bile. Bir like, bir kuruş falan veriyor bana sadece. Ya bilmiyorum. Türkiye'ye o falan. <clears throat> Yani bilmiyorum. Bu işler nasıl bilmiyorum yani. <clears throat> Benimle diyebilirsiniz. Bu en sevdiğim YouTuber da Balbek.
Ee, elmas. Elmas topluyorum. <sighs> Bozuldu mu? Seriyi sıfırla bari. Bana ne, zaten iki günlük serim vardı, o da gitti. Wow. Evet, Veba Doktor Crow'la haşır neşir olacağız. Artık on sekiz verecek. Kötü randomlar geldi. Dediğim gibi yani Çınar Aydemir kanalına da abone olun. O da iyi bir kanal. Daha bir tane videosu var ama yine de iyi. Zaten söylüyor bayağı iyi videolar olacağını. Bundan anlayabilirsiniz zaten. O söz veren biridir. Bayağı iyi bir biridir. İyi biridir. Yani <laughs> okuldan tanıdığım için diyorum elbette. Öyle kuzenlik olayları falan yok yani. Okuldan tanıdığım için. Onun kuzenine abone olun diyorum. Ya normalde tanımı tanımıyorum yani o kadar fazla. Yani kuzeni kadar tanıyamam herhalde. Hayır. Aha. Tamamdır. Hmm. Dediğim gibi. Nasıl diyeceğim bilmiyorum ki, zaten daha yeni başladım. Yapamadıysam özür dilerim. Yani iyi olmadıysa videolarım. İyi olmuyorsa videolarım, hatta birkaç trik de verebilirsiniz. Tip de verebilirsiniz. Yani şöyle yapabilirsin, öyle yapabilirsin. Ben bir bot değilim, tamam. Ben bir bot değilim de. Ay, ay, ay çok vuruyor. Canım daha fazla bir de. Bu benim ana hesabım değil bu arada, o yüzden. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Gel buraya.
Yok, süperimi kullanmayacağım çünkü zaten evet. Bu yüzden süperimi kullanmayacağım. Crow işte bu. Öldü zaten bundan sonra. Çok kolay içinden geçtik. Geç. Aa, Crow almış. Hayır ya. Çizgiler çok işe yarıyor aslında. Ay, ay, çok vuruyor. Çok vurdu. Ay. Bir süperimi kullansam var ya şu anda içinden geçeceğim ama. Ay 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 ay. O da Brawl Stars videoları çekebilir. Emin değilim bu arada. Caner Aydemir. Ne çekeceğinden tam emin değilim ama adam da diyor zaten. Çok iyi videolar olacak, kesinlikle izleyin diye. Abone olun falan diye. Abone olun da bence. Gayet iyi videolar çekeceğinden eminim. Evet, sanırım doksan dokuz olmuştur. Evet. Hangisini açayım bilmiyorum ya, şunu aç. Hadi ne geliyor? dokuz geldi. Korkmadım. Korkmadım. Hmm, ne geldi? Hmm. Pek benim gibi toksiklere göre değil adamım. Toksik mi ne? <coughs> Sadece bin gerek. Bir enerji patlaması modu seçme. Hayır. Aşamalı da oynayacağım. Aşamalı. Fang'i seçeceğim elbette. Neden Fang'i seçemedim? Fang'i seçemedim ama Edgar seçtim. Edgar. Um, evet. Çok kötü. Çok kötü. Şimdi bitti. Ay. Geri zeka öldürsene.
Ee, teşekkür ederim. Hayır ya, boşa harcadım. Neyse. Gelsene buraya. Çok kolay zaten bunlar. Ay. Oo. Hayır ya. Tamam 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 tamam. Hiperimi açacağım eğer gelirlerse. Tamamdır.